15. yüzyılda Kristof Kolomb, Magellan, Vasco da Gama ve diğer kaşiflerin yaptıkları seyahatlerin sonucunda Amerika ve Okyanusya kıtaları keşfedildi. Keşfedilen bu alanlara Yeni Dünya denilmektedir. 1492'de keşfedilen Amerika kıtasına Avrupa kıtasından ilk göç hareketleri başlamıştır. Daha sonra yeni yerlerin ve doğal zenginliklerin keşfi bu kıtaya olan göçleri yoğunlaştırmıştır. Yeni keşfedilen yerdeki zenginliklere sahip olmak isteyen Avrupa devletlerinden İngiltere ve Fransa, Kuzey Amerika'da, İspanya ve Portekiz'de Güney Amerika'da sömürge devletleri kurmuştur. Ayrıca Avrupalılar bu kıtaya Afrika'dan çok sayıda insanı köle olarak getirmiştir. Parçada geçen göç hareketi daha sonra aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle daha da hızlanmıştır? Özellikle sanayi devrimiyle birlikte işçi ihtiyacının doğması ve yine ham madde ihtiyacının doğması gibi nedenlerden dolayı bu daha da hızlanmıştır. O yüzden biz burada sanayi devrimini dikkate alıyoruz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir zamanlar dünyanın dördüncü büyük gölü olan Aral büyük ölçüde bataklığa ve çöle dönüştü. Kazakistan ve Özbekistan arasında yer alan Aral Gölü, geçmişte farklı balık türlerini barındıran ticari, yük ve yolcu gemilerinin dolaştığı bölgenin hayat kaynağı olan bir göldü. Son yıllarda liman ve tersanelerin bulunduğu yerler bir gemi mezarlığına dönüştü. Sovyetler Birliği döneminde pamuk tarlalarını sulamak için Orta Asya'nın iki büyük nehrinin yatağı değiştirildi. 1960'lı yıllardan itibaren aşırı kullanım nedeniyle Siriderya ve Amuderya nehirlerinin suları azaldı. Yeterince beslenemeyen göl küçülerek iki ayrı göl şeklini aldı. Uzmanlar bu durumu insan eliyle yapılan en büyük çevre felaketi olarak yorumluyor. Aral Gölü'nde biriken tuzun tarım topraklarına zarar vermesi, balıkçılığın bitmesi, iklim değişmesi, işsizliğin ve çeşitli hastalıkların ortaya çıkması bölgede göçlere neden olmaktadır. Parçada verilen göç hareketi göçe neden olan etkenlere göre yapılan aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisine dahil edilebilir? Mübadele, ülkeler arasındaki anlaşmalara bağlı olarak nüfus değiş tokuşu. Böyle bir özellik burada yok. Savaşlar ki savaştan dolayı da bir durum verilmemiş. Doğal afetler ki kuraklık, bunun dışında baktığımızda tabii ki parçada verilen kuraklığa bağlı olarak ya da insanların yine etkisiyle birlikte küresel ısınmanın da etkisi dikkate alınabiliyor. Turizmle ilgili bir bilgi verilmemiş. Etnik ve dini baskılarla ilgili bir bilgi verilmemiş. O yüzden burada doğal afetleri aldığımız için doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yurt dışında yaşayan Türk araştırmacıların ülkemize geri dönmesi için TÜBİTAK tarafından başlatılan burs programı büyük ilgi gördü. Bu yıl 117 araştırmacı geri dönüş için başvurdu. Türkiye'de son yıllarda Ar-Ge'ye yani araştırma geliştirmeye ayrılan kaynak ve yatırımlar meyvesini vermeye başladı.
Bir zamanlar yeterli destek ve çalışma ortamı bulamadıkları için yurt dışına giden araştırmacıların tercihi artık Türkiye'den yana oluyor. Şu ana kadar ülkemize dönüş yapmak için 117 Türk araştırmacı başvuru yaptı. Başvurulardan 74'ü desteklenerek araştırmacıların dönüşü sağlandı. 31 başvurunun değerlendirilmesi de devam ediyor. Başvuruların %75'i Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Yukarıdaki haber metnine göre Türkiye aşağıda verilen göç hareketlerinden hangisinin tersine dönmesi için çaba göstermektedir? Ülkemizde yetişip özellikle yararlı olacak düzeye gelen bilim adamı, doktor gibi kişilerin yurt dışına gitmesi beyin göçünü ifade eder. Ki burada da beyin göçünün tersine döndürülmesi, yani ülkemize geri dönmeleri sağlanmış ya da sağlanmaya devam ediyor. O yüzden doğru cevabımız burada B şıkkı oldu. Mevsimlik göçler daha çok baktığımızda tarımsal işçi, onun dışında hayvancılık amacıyla ya da turizm amacıyla göç ediliyor. İşçi göçleri ki sanayide çalışmak için giden göçler, mübadele değiş tokuş, nüfusun değiş tokuşu, kırdan kente zaten köy kasabalardan özellikle il ve ilçelere yapılan göçlerdi.